Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İsveç ve Stoltenberg'den peş peşe son dakika Türkiye açıklaması. Değerli izleyenler, İsveç Başbakanı Magdalena Andersson ve NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik başvurusu konusunda Türkiye'nin itirazına ilişkin açıklamalarda bulundu. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İsveç Başbakanı Magdalena Andersson'la bir araya geldi. Stoltenberg, İsveç'in Türkiye'nin Stockholm'un NATO üyelik başvurusunu onaylama taleplerini karşılamak için önemli adımlar attığını söyledi. İsveç Başbakanı Magdalena Andersson, NATO üyelik başvurusu hakkında Türkiye'nin endişelerini ciddiye alıyoruz. Sorunu çözmek için Finlandiya ile diyalog halindeyiz dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İsveç'in terörle mücadele mevzuatını şimdiden değiştirmeye başlaması ve silah ihracat kurallarında yapılmakta olan değişiklikler memnuniyet verici. Bunlar Türkiye'nin gündeme getirdiği endişeleri ele almak için iki önemli adım dedi. Bununla birlikte Stoltenberg, amacın Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğine ilişkin itirazları mümkün olan en kısa sürede çözmek olduğunu belirterek, İsveç saldırıya uğradığında NATO müttefiklerinin karşılık vermemesi düşünülemez diye konuştu. Stoltenberg, Türkiye'nin endişelerini hızla gidermek için üç ülke yetkilileriyle temas halinde olduğunu söyledi. Türkiye, 1952'den bu yana üye olduğu NATO'nun açık kapı politikasını destekleyen bir tutum izliyor. Soğuk Savaş sonrası dönemde 1999 ve 2004'te eski Sovyet bloğu ülkelerinin ittifaka katılmasını da destekledi. İsveç ve Finlandiya'nın katılımına itirazın nedeni ise bu iki İskandinav ülkesinin Türkiye ile terörle mücadelesine destek vermemesi ve PKK'nın Suriye uzantısı olan YPG'ye destek vermeleri oluşturuyor. Türkiye, hem İsveç hem de Finlandiya'nın PKK üyelerine ev sahipliği yaptığını savunuyor. Özellikle İsveç'in YPG'ye askeri ekipman ve mali destek sağladığını söyleyerek rahatsızlığını ifade eden Türkiye, bu ülkeden yargılamak için talep ettiği 21, Finlandiya'dan talep ettiği 12 kişinin iade edilmemesini de gündemde tutuyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.